Hocam kilo vermek için önerdiğiniz set açıklar mısınız? Forskolin. Hindistan'da yetişir. Nane gibi bir bitki. Metabolizmayı hızlandırır. Yani nabzınız 70'te 80'e 90'a çıkar. Hızlı tempo yağları yakar. Garcinia. Glikozun yağa dönüşerek depolanmasını önler. Bununla ilgili çok özel ürünlerimiz var. Forskolin seti BT. Rize'de bizim bayimizin arkadaşı 136 kilo. Aradı, nasıl zayıflatacağız bu adamı? Bal, pekmez, reçel yemeyecek. Ekmek, mantı, makarna, börek, çörek yemeyecek. Meyve yemeyecek. Peynir çeşitleri yemeyecek. Bunlara dikkat ederse 40-50 kilo verebilir 5-6 ayda dedim. Ya olur mu? Olur. Bir başladı. 5 ayda 50 kilo verdi. 50 kilo maşallah maşallah. Adamcağız diyor ki gardırobumda giyecek bir şeyim kalmadı. <laughs> Bütün gardırobunu değiştirmek zorunda kaldı. 86 kiloya düştü.